Da şunu görüyoruz. Yaşasın arabuluculuk geliyor, arabulucu benim haklarımı savunacak gibi bir fikir oluşuyor vatandaşlarda. Esasında bu böyle değil. Arabulucu tarafsız, iki taraf.
Kira anlaşmazlıklarında artık mahkemeye başvurmadan önce arabuluculara başvurmak zorunlu hale geliyor. Düzenleme 1 Eylül itibariyle yürürlüğe girecek. Bu sayede mahkemelerin kira ile ilgili yükünün hafiflemesi bekleniyor. Kira anlaşmazlıkları için açılan davaların 3 yıl kadar sürebildiğini belirten İzmir Tüketici Hakem Heyeti üyesi Salih Emrah Ertan, arabuluculuk sayesinde sürecin bir ay gibi kısa bir sürede çözüme ulaşabileceğini söyledi.
Yargılamalar, işte görüyoruz insanlar birbirleriyle şiddete başvurmak zorunda kalıyor. Bu davadan ben sonuç alamayacağım, 3 yıl dava açacağım ama gideyim kavga edeyim'e dönüyor. Hayır, kavga etmesin, işte arabuluculuk var. Gelsin, otursun, anlaşsın.
Arabuluculuğun her iki tarafında menfaatlerini gözettiğini ve bu şekilde orta yolu bulduğunu belirten Ertan, insanların eviyle, iş yeriyle alakalı dava olduğunda huzuru kaçıyor dedi.
Geliyor. Bir insanın eviyle ilgili bir dava olduğunda, iş yeriyle ilgili dava olduğunda huzuru kaçıyor. Akşam rahat uyuyamıyor. Bu sokağı da etkiliyor, toplumsal huzuru da etkiliyor. Bu noktada
Sadece konut ve işyerleri için değil, kiralanan her türlü ürün, mal ve hizmette bundan böyle önce arabulucu hizmeti alınması da 1 Eylül'den itibaren zorunlu hale gelecek.
siz bir gelinlik kiraladınız. Siz bir tarla icarı dediğimiz tarla kiraladınız. Siz bir araba kiraladınız, eşya kiraladınız, makine kiraladınız. Bütün kira uyuşmazlıkları şu anda bu ihtilafa giriyor. Bunun tek